Selam arkadaşlar. Hayko48'e hoş geldiniz. Arkadaşlar burası Köycegiz. Köycegiz yukarıdan. Köycegiz'de genellikle 3 kat. 3 kat fazlasına izin vermiyorlar. Günlük ağaçları. Günlük ağaçları bir Kanada'da da var. Bir de Ege bölgesinde Marmaris, Fethiye, Köycegiz, Dalyan, Dalaman bölgelerinde var. Şu gördüğünüz arkadaşlar. Şu şey günlük ağacı. Onun için burada günlük ağaçlarını kesmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Tabi bu bakımdan inşallah bir şeyler yapıyorlardır. Şu gördüğünüz şu dağlar görüyor musunuz arkadaşlar? Nemli şu anda. Yani nem oranı fazla olduğu için dağlar görünmüyor. Nem olayı çok fazla. Hele yaz ayları, Ağustos gördüğünüz gibi. Bakın. Şu ta yukarıda da şey var. Yayla köyü var arkadaşlar. Şu gördüğünüz şu ağaçlar bakın. Şu şeyler var ya, günlük ağaçları. Önceden şu evin önüne kadardı arkadaşlar. Kesildikçe kesiliyor, kesildikçe kesiliyor. Biz de malımızın değerini bilmiyoruz arkadaşlar. Ülkemizde o kadar değerli şeyler var ki maalesef bilmiyoruz. İnşallah buna karşı önlem alınır. Bu günlük ağaçları kesilmez. Güzel ülkemizde bazı şeyleri de yok etmemek lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz işte burası Köycegiz. Köycegiz hakkında bilgi almak isteyen varsa arkadaşlar bana yazabilir. Şu ileride de şuradan görüyorsunuz tam arada. Orada ileride göl var. Aşağı yukarı buradan 300 metre falan. Bazı arkadaşlar arsa soruyor, tarla soruyor. O bakımdan da yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde Cennet Köycegiz diyorlar. Ama maalesef her yer ev oldu. Eskiden burada 5-10 tane ev vardı. Şu anda doldu arkadaşlar. Gerçekten aşırı doldu. Bir arada şu yukarılarda yangın çıkmıştı. Şu dağlarda yangın çıkmıştı. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu da bizim Köycegiz. Günlük ağaçlarımız. İnşallah bunu korurlar yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.